Merhaba, ben Mehmet Artun. Balyem'de İzmir Ödemiş Kiraz Beydağ bölgesinde satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Bugün Ödemiş ilçemizin Yusufdere Mahallesi'nde Ufuk Günhan işletmesinde bulunmaktayız. Merhaba Ufuk Bey.
Merhabalar Mehmet Bey.
Sizi kısaca ve işletmenizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ufuk Günhan. Bir yüz başlık işletmemiz var, aile işletmesi. altmış kadar sağmalığımız var. Geri kalan kırk kuruda. Aşağı yukarı on beş senedir babamla bu işi yapıyorum. Son bir senedir de kendim devraldım.
Tamamen aile işletmesi.
Aile işletmesi üzerine çalışıyoruz.
Balyem'le tanışma hikayenizi anlatır mısınız Ufuk Bey?
Bal yemi çevredeki arkadaşlardan duyduğumuz kadarıyla biliyorduk. Sonradan bir yem değişikliği yapmak istedik. Bu şekilde tanıştık bal yemi.
Balyem'e geçtikten sonra Ufuk Bey, tılsım ve proton yemini kullandınız. Peki bu yemlerden aldığınız verimler diğer rasyonlara göre nasıldı? Onlardan biraz bahseder miyiz?
Biz birçok yemle çalıştık bu zamana kadar. Aşağı yukarı bir buçuk iki senedir kadar bal yemle çalışıyoruz. Bal yemle tanışmadan önce yirmi üç yirmi dörtlerdeydi ortalamalarımız. Biz bal yemle geçmek istedikten sonra Mehmet Bey geldi. Ee, bizim rasyonlarımızı düzenledi. İki sağımda yirmi yedi yirmi sekiz civarına kadar ortalama olarak geldik. Daha fazla istediğimiz için bazı şeyleri üç sağıma geçtik. Evet. En son otuz dört buçuklara, otuz beşlere zorladık. otuz dört buçuğu gördük ama çok fazla da yüklenmek iyi değil bizim açımızdan. Bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz.
Burada bırakalım, bu bize yeterli dedik.
Tabii ki, tabii ki.
Daha fazlası daha fazla konfor istiyor, daha fazla özen istiyor.
Kesinlikle.
Bakıcı arkadaş da bu işi yönetiyoruz.
Evet, e, bakıcımız var.
Ona da fazla yük olacağız. Siz böyle düşündünüz herhalde.
Kesinlikle. Evet, zaten üç sağım olarak biz memnunuz.
Hangi ürünlerini kullandınız?
Bal yemin protonu, tılsımı kullanıyoruz. Kuru dönemde de süte geçiş yemini kullanıyoruz şu an. Daha önce biz bu süte geçişlerde kuru dönemde süt yemi kullanıyorduk. Tabii doğumdan sonra süt yeminde çok hızlı zayıflamalar, kondisyon düşüklükleri, son atmama gibi problemler yaşadık. En son süte geçiş kullandıktan sonra yüzde doksan olarak bu problemlerden muaf olduk.
Kuru dönem beslemesinin eskisinden ve yenisinden bahsedebiliriz. Yani eskisinde ne kadar T M R kullanıyor, yani sılaj kullanıyordun, saman kullanıyordun, yeni rasyonda neler veriyordun?
Kuru dönemde sılaj ağırlıklı çalışıyorduk ama şu an biraz daha saman ve kuru ot, biraz da sılaj giriyoruz. Süte geçiş yemi olarak sadece süt yemi kullanmıyoruz, süte geçiş yemi olarak kullanıyoruz.
Anladım. Sizin gözlemlediğiniz daha farklı bir olaylar gördünüz mü? Yani mesela metabolik hastalıklar konusunda
Metabolik olarak herhangi bir rahatsızlığımız olmadı. Süt verim olarak pike hızlı ulaşıyor. En çok gördüğümüz gebe kuru dönemde çok kilo aldırıp sonradan zayıflamıyoruz mesela. Süte geçişte hep bir standartta bir hayvanımız oluyor. Süt vermeye başladığı zaman da zayıflamayı çok görmüyoruz artık.
onları çok iyi gidiyor.
Kondisyon olarak düşmüyor. Biz devamlı aynı kondisyonda devam ediyoruz yani.
Ufuk Bey, son olarak Balyem'den aldığınız teknik hizmetleri değerlendirir misiniz ve buradan üretici arkadaşlara neler söylemek istersiniz?
Biz Balyem'in teknik desteğinden çok memnunuz. Ne zaman istesek teknik destek bize her zaman yardımcı oluyor. Balyem'i tavsiye ederim. Biz çok memnunuz. Bütün arkadaşlara da kullanmasını tavsiye ederim.
Ufuk Bey, çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bize ayırdınız. Buradan üretici arkadaşlarımıza Abilerimize, kardeşlerimize, siz de bu Balyem ürünlerini deneyimlemek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz.